Efendim konuyu hiç uzatmadan bodoslama konuya diyelim giriyoruz. Konumuz santrafor. Beşiktaş transfer çalışmaları. Sörloth ismi çok yazılıp çiziliyor. Evet. Yani başkan da Sörloth dedi. Ceyhun Kazancı da Sörloth dedi. Ama ben diyorum ki Beşiktaş'ın transfer çalışmalarındaki ölü taklitlerini iyi analiz etmek lazım. Yani göz göre göre Sörloth'u transfer ediyorum diyen bir kulübün karşısına da tabii ki Fenerbahçe ve başka kulüplerde mutlaka çıkar. Ee, bu transfer kolay değil. Ha, gerçekten birinci sıradaysa bence yani Sörloth'a da çok da talip olduğunu Beşiktaş yönetimi göstermemeli. Şu anki durum yüzde elli elli. Zaten söylüyor, olursa olur, olmazsa olmaz gibi açıklamalar da yapılıyor arkadaşlar. Ee, Sörloth'un fizik gücü, fizik gücüyle oynayan bir golcü olduğunu söyleyebilirim. İşte omuzlarıyla yıkıyor, önünü açıyor. Kaleye gördüğüm şutunu çekiyor, kafayla vuruyor. Süper Lig'deki gollerini hatırlayalım. Özellikle Real Sociedad'daki Nisan-Mayıs ayı performansı, özellikle Nisan performansında göz önünde bulunduralım. E, ama Beşiktaş şuna bakıyor. Oyuncu istiyor mu istemiyor mu? Şu anki aşamaya kadar oyuncu istekli. Fakat hani böyle zorla getirme bir durum söz konusu olsa zaten Beşiktaş buraya kadar gelmez. Öyle bir durum söz konusu değil. Ama bu transferde de tek başına Beşiktaş oturamaz tabii ki masada. Başka kulüplerde olacak. Yazdık çizdik. Efendim eğer işte fiyat arttırıyor, siz ne diyorsunuz falan gibi bir durum olduğu zaman Beşiktaş zaten öyle bir masada oturmayacağını daha önce söylemiştim arkadaşlar. O yüzden sadece Sörloth'a odaklanmamak lazım. Diğer isimler ve bilinmeyen diğer isimler de önemli arkadaşlar. Şimdi bu geçtiğimiz Futbol Kulisi diye bir internet sitesi var. Ee, orada bir Tolu Arokodare, Victor Boniface ya da Boniface ya da Boniface diye okunuyor herhalde. Ee, yedek santrafor dediğimiz oyuncular var ya, onlar için öneriliyor. Yani Beşiktaş'ın birinci santraforları değil de işte Beşiktaş'ın birinci santraforu olabilecek işte Sörloth kalitesindeki adamların olmadığı zamanlar veya onlar yorulduktan sonra oyuna girebilecek yedek santraforlardan biri. Kaldı ki bunlardan biri de Güven Yalçın olacak. Kaldı ki kadroda da Kenan Karaman var. Yani en sıkışmış halde onlardan biri olacak ama bir santrafor çıktı mı bir santraforun girmesi lazım diyormuş Valerien Ismael Hoca.
Şimdi transfer listesinde yer alan iki oyuncu var. Oyunculardan biri yirmi yaşındaki Nijeryalı oyuncu Tolu Arokodare. Bonservisi Letonya ekiplerinden Valmiera'da bulunuyormuş. Kendisi de Fransa Lig iki takımlarından Amiens'te forma giyiyormuş. Bu sezon lig ve kupada otuz dokuz maça çıkmış. bir doksan yedi boyunda on üç gol ve iki asist yapma başarısı var. Ama bu önerilmiş arkadaşlar. Yani bu isimler önerilmiş transfer listesinde, Beşiktaş'ın scouting transfer listesinde olan isimler değil ve bu isimler alınacak diye bir şey yok. Sadece Beşiktaş'ın transfer gündemine öyle böyle hasbelkader isimleri e, ilişmiş diyelim, iliştirilmiş demeyelim de gelmiş diyelim daha doğrusu. Ama şu anki pozisyon nedir? Bence ikinci santrafor konusunda aday çok. Bence aday çok. O yüzden bu isimlerin olma ihtimalini ben açıkçası çok yukarıda görmüyorum. Bir diğer oyuncu ise e, Victor Boniface, Norveç ekiplerinden Bodo Glimt forması giyiyor. yirmi bir yaşında on maçta bir gol kaydetme başarısı gösterdi. Şimdi şöyle bir şey var. Biliyorsunuz ki bu İskandinav ülkeleri e, bu tarz oyuncuları iyi buluyor. Genç yetenekleri çok iyi buluyor. E, ama onların orada oynama şansı var. Şimdi bu tarz oyuncuları bazen burada oynatma lüksünüz olmuyor. E, o yüzden genelde ikinci santraforların da ben de bu tarz oyuncular olması gerektiğini söylüyorum ama bu oyuncu için demiyorum bunu. Yanlış anlaşılmasın arkadaşlar. Onu bu oyuncu için demiyorum. Fakat ikinci santrafor olma konusunda Beşiktaş yönetiminin bu tarzda, yani bütçesi düşük isimler. Şimdi arkadaşlar e, stopere de geleceğim. U E F A'da yapılan son toplantıda Beşiktaş yönetimine şu söylendi. Sizin hocanızın çok büyük transferler yapmayacağınızdan haberi var mı? Var. Yani bütçenizin yirmi milyon euro olması gerektiği söyleniyor. E, planlarınızı buna göre yaptınız falan. Evet. Orada da Servet Yardımcı hakikaten çok yardımcı olmuş. Her konuda onu da söyleyebiliriz. O yüzden arkadaşlar böyle hani üç dört milyon euro geçiniz. Talisca Allah aşkına geçiniz. Aboubakar geçiniz. Ben Vida'nın kalacağını da zannetmiyorum. Larin güle güle sana. Başakşehir de olmuyor. Yani Başakşehir'e ilgilenmiş falan diyor ya. Şimdi meslekte otuz sene geride bıraktım ya. Birileri gelir, yani giderken ben geliyordum.
Larin de olmuyor. Yani olmayacak. Güvenle sözleşme uzatma. Efendim e, zaten Valerien Ismael on iki tane genç götürmek istiyor. Yani öz kaynak düzeninde ha bu arada. Öbür e, transfer edilmiş Aydın Hasic gibi, Bilal gibi, Atakan gibi gençleri saymıyorum. E, bu önemli bir gelişme arkadaşlar. Transferde de yeni gelecek gençler de var tabii. Onu da belirtmekte fayda var. E, bu arada şunu da ekleyelim. Bu Bazoer diye bir stoper vardı Vitesse'de. yirmi beş yaşında Hollandalı bir seksen dört stoper. E, o da önerildi ama olmuyor arkadaşlar. Yani şu anki olumsuz. Olmayacak anlamına gelmiyor. Şu an olumsuz diyebiliriz. Bu şey haberleri çıkıyor ya. Çaykur Rizespor'dan e, oyuncunun adı neydi? Bir de yaşına bakalım onun. Hemen onu da bir değinelim. Evet arkadaşlar. Evet, Çaykur Rizespor e, herhalde Finli. Çaykur Rizespor Finli oyuncusu. E, bu oyuncu arkadaşlar ikinci santrafor görevi yapabilecek bir oyuncu. O açıdan e, öneriyorlar. Ha, iş yapar mı? Şimdi baktığınızda çok soğukkanlı bir oyuncu arkadaşlar. Pohjanpalo, santrafor, yirmi yedi yaşında e, ve sözleşme durumu yani bonservissiz geliyor diye duydum ben. Eğer gelecekse tabii ki, anlaşılırsa. Ama yani ben bu Süper Lig'den bir yabancı oyuncu almaya pek e, sıcak bakmıyorlar gibi e, bir şey kullanmıştım. Fakat böyle bir ihtimal e, yok diyemeyiz. Yani bu ihtimali Pohjanpalo için söylüyorum. Yok diyemeyiz arkadaşlar. E, o Çaykur Rizespor küme düşmüş olsa dahi, e, o sıkıntıları yaşasa dahi arkadaşlar, e, bazı oyuncular farklıdır. Evet, bakıyoruz. Herhalde bonservis olayı yok galiba. Yani o Pohjanpalo ismi de arkadaşlar çok da böyle işte şey isim değil. Hani olmayacak gibi diyemeyiz. Ama çok da yük-, yüksek ihtimal değil. Ya ama şu son iki santrafor var ya söylediğim. E, ondan daha fazla ihtimali var. Onu da belirtelim. Stoperi zaten söylemiştik. Bu arada stoper konusunda Serdar Saatçi ayrı bir önem veriyor. Hani Türk pasaportlu stoper vardı ya, Koray mıydı, Kaan mıydı falan. E, kalan maçlarda da Serdar'ın performansı, kamp performansı bunu biraz netleştirecek arkadaşlar. Yani Valerien Ismael şunu söylüyor. Ben burada Türk pasaportlu olarak Serdar'ı kabul ederim.
E, bence Vida olmayacak. Bence Montero kalacak. E, bir tane iyi bir santrafor olursa o zaman Wellington'la bir tane daha sözleşme bir sene daha uzatabilirler. Ama aranacak olan şey santrafor diyor. Stoper çok önemli. Belki ikinci, iki tane stoper bulundu da Wellington'la sözleşme uzatmayabilirler. Bu biraz Valerien Ismael ile ilgili bir durum. Onu da belirtelim. Ama Serdar Saatçı'ya Türk pasaportundan dolayı daha fazla şans vermeyi planlıyorlar önümüzdeki sezon. Çünkü belki Ersin gitti, belki Rıdvan gitti, belki ikisi birden gitti. Yani orada öyle bir ihtiyaç mutlaka olacak. Ama Emirhan da bir Türk pasaportlu oyuncu. Onu da çok fazla süre vereceklerini söyleyebilirim. Hoca onu hem defansif hem ofansif anlamda orta sahada kullanmayı çok istiyor. Sağ açıkta da kullanmayı çok istiyor. Yani Ghezzal'ı yedekleyebilecek isimlerden biri yetenek. Ee, çok farklı. Yakında zaten Valerien Ismael Beşiktaş önümüzdeki sezon nasıl olacak diye bir kurgulu montajlı video gelecek arkadaşlar. Ama e, Edin Buksa ismini hiç değinmiyorum. Edin Buksa, evet biz çok para harcamak zorunda kalıyoruz derse yönetim, Edin Buksa ismi o zaman işte gündeme gelir. Yani Sörloth'la onun arasında bir tercih olacaksa, para çok gidiyorsa bu Edin Buksa olabilir arkadaşlar. Onu da not alalım. Kafa golleri, Valerien Ismael de bunu söylüyor. Bu takım kafa golü atmıyor e, yeteri kadar ve bu nedenle kafa vuruşları iyi olan santrafor. Ee, onun dışında notlara bakıyorum. Bugün bayağı bir yazıştık arkadaşlar. Bugün bayağı bir, evet, bir stoper ismi yeni verilmiş. Bir stoper ismi. Ee, scoutların izlediği e, farklı bir stoper arkadaşlar. Yani piyasada hiç ismi çıkmamış bir stoper. Bir Avrupa ülkesinin stoperi e, ve genelde savunma yönüyle tanınan bir Avrupa ülkesinin stoperi diyebileceğimiz bir stoper. Ee, onu da evet eski eski Hallaçlı, Zeki eski e, Hallaçlı galiba. Ona e, çok uğraşıyorlar. Bu arada stoperlerden biri, şey pardon, e, yerli oyunculardan, yerli transferlerden biri de o. Ona halen çok uğraşıyorlar. Onu çok net söyleyebiliriz. E, evet, Türk pasaportu öyle bir kolaylık sağlar. E, Larin konusunu zaten söylemiştik. Santrafor ve stoperde hem bütçe anlamında hem kalite anlamında çok önem veriyor Beşiktaş. Ama e, diğer mevkilerin işte kanat, geçenlerde bir isim çıktı. Mısırlı bir kanat oyuncusu çıktı isimleri. Şimdi aklıma gelmedi. O da doğru. O da listede olan isimlerden biri. Fakat sezon bitti, transferler patır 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 bitecek bir durum söz konusu değil. Çünkü yeni isimler ekleniyor. Bu arada onu da ilave edelim.
E, yeni e, fırsatlar doğuyor daha doğrusu. E, o yüzden yarın bugün bir anda Beşiktaş'ın gündeminden Sörloth düşerse kimse üzülmesin. Çünkü anlayın ki çok daha farklı iyi bir planlama var arkadaşlar. Ee, şu an için transferde çok bazı detayları söyleyemiyoruz ama zamanı gelince diyeceksiniz ki ya, hakikaten helal olsun, tebrik ederiz. Çok doğru bir yol çizmişler diye. Eğer başarılı olurlarsa fazla bir şey söyleyemiyoruz. Şimdi bir de şeye gelelim. Ee, Ahmet Nur Çebi'nin Ali Koç'ta yaşadığı polemiğe. Birincisi, artık günümüzde her birey bir gazeteci. Herkes, ben yıllar önce bir metrobüs durağında bir baktım üst geçidi, herkes bizi çekiyor. Meğersem yukarıdan öyle bir kalabalık biniyor ki metrobüse, herkes çekiyor. Bu ne demek biliyor musun? Dedim ki oradaki herkes gazeteci. Yani cep telefonu olan herkes gazeteci. Şimdi başkanın o geçtiği yolda elinde cep telefonu olan herkes gazeteci. Orada ne konuşursanız, orada ne şey söylerseniz, nasıl tepki verirseniz verin, onlar sosyal medya platformlarına düşer. Bu ayrı. Bu ikincisi, bunları paylaşan Beşiktaş taraftarlarının camiasına verdiği zararı gördünüz. Psikolojik zarar daha kötü. Bakın, zarar, belki maddi zararı da olacak. Gördünüz değil mi? O yüzden ben önce Beşiktaş diyen adamları, bakın taraftarları severim. Çok net. Ben de öyleyim. Başkana kızgın olabilirsiniz. Yönetime kızgın olabilirsiniz. Ben şimdi örneğin ülkeyi yönetenlere kızgınım diye diyelim kızdım. Veya biriniz kızdı. Efendim gelsin beni parçalasınlar. Ülkemi dörde bölsünler. Üçe bölsünler. Der miyim arkadaşlar? Böyle bir saçmalık olabilir mi? Diyelim öyle bir şey olsa. Yani şu anki iktidar için söylemiyorum. Tarih boyunca da, önümüzdeki yüzyıl boyunca da efendim memnun değilim, gelin bizi parçalayın, gelin. Böyle bir şey olabilir mi? Böyle bir aptallık olabilir mi ülke için diyorum. Ya bu Beşiktaş için, Galatasaray Fenerbahçe için de böyle. Başkanı beğenmiyor olabilirsiniz. Başkanı sevmiyor olabilirsiniz. Ama Beşiktaş işte zarar görürsün der misiniz? Demezsiniz ama öyle oluyor bazen. Üçüncüsü, ben de doğru bulmuyorum. Yani zaten kendisi de açıklama yaptı. Benim aile terbiyem buna müsaade etmez. Orada kim bilir nasıl bir anlaşılma, nasıl bir yanlış anlaşılma. Ne demek istediğini bilemiyoruz tabii. Ama demez. Ben de tanıdım başkan demez. Çok net söyleyebilirim. Yani niye söylesin? Fakat şu var. Ben bunu hep söylüyorum. Arkadaşlar, Beşiktaş kulübü hiçbir kulübün yancısı değildir.
Beşiktaş Kulübü'nün kendi politikaları vardır, kendi yol haritası vardır. Beşiktaş Kulübü mevcut yönetimde olsa, başka yönetimde olsa böyle yapmak zorunda. Çünkü bu kulübün dinamikleri bunu gösteriyor. Ben de demiştim ki hep, ya arkadaşlar, Beşiktaş Fenerbahçe maçında Cüneyt Çakır hem Vida'nın hem N'Koudou'nun pozisyonuna penaltı vermezken sizler neredeydiniz? Basından tutun sosyal medyaya ve benim çevremdeki herkese bunu söylüyorum. Hani ben, bana bu konuda eleştiri yapanlara. Neredeydiniz? Haklı olduğunuz noktalar var tabii ki. Ama bu zaman neredeydiniz yani? O zamanlar neredeydiniz? Beşiktaş'ın şampiyonluğu gitti belki bu sene. İşte o oynanmayan maç, hükmen mağlup olunması gereken o maç vardı Fenerbahçe'yle. Neredeydiniz? Ey güzel insanlar. Onu demeye getiriyorum. O yüzden burada Beşiktaş üzerinden başka bir siyaset var. Ve Beşiktaş kulübü de kendini kullandırtmaz. Herkes kendi siyasi yolu, e, siyasi derken futbolun siyasetinden bahsediyorum. Herkes kendi yol haritasını çizer. Haklısın, haksızsın o başka. Ama e, Beşiktaş'ın canı hep yandı ve o zamanlar yokken bu zaman varken demek orada başka bir bir şey var. İnsanlar endişe etmeli. O çok ayrı şey. Onlar ayrı, bu ayrı. Hani bayram değil, seyran değil, <laughs> eniştem beni niye öptü durum oluyor. Ama tabii ki e, sağda solda yapılan konuşmalara dikkat etmek gerekiyor. Çünkü kameralar çekiyor. Herkesin cep telefonu var. Bunu da belirtmekte fayda var. E, haklı olunan noktalar da var, haksız olunan noktalar da var. Ama e, Türk futbolunun marka değeri bu şekildeki tartışmalarla, kavgalarla korunmaz arkadaşlar. E, daha Kulüpler Birliği bence daha uzlaşmacı, daha barışçıl, daha az kutuplaştırıcı yöntemleri tercih etmeli. Durum budur arkadaşlar. Hani bana çok soru geldiği için bunu da değinim dedim. Ee, Beşiktaş'ın bu projesi de, bazı projesi de e, bu geleceğe yatırım olan proje de bazıları rahatsız ediyor. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Efendim sağlıcakla kalın.